Hepiniz bu kuşlar birlikte gözleşiyoruz. Bugün sizlerle birlikte Granny multiplayer oynayacağız ve yılbaşı güncellemesini oynayacağız. Hiç unutmadan hadi başlayalım. Bu oyunun yılbaşı güncellemesi gelmiş. Ama kimse farkında olmadı. Ben bugün çekiyordum. İsmi daha hadi gelin yaptım. Oyunu daha bilmiyorum nasıl değiştiğini. Ya ne oluyor ya? Gelin hadi yaptım. Çok bir şey değişmiyor. Bekleyelim. Ay şey var. Ekstra kağıtlar açılsın. İzle oynuyorum. Hiç gerek yok. Bunlar bir gelsin geliyorum. Geldik arkadaşlar. Oğlum yarın bütün okullar tatil. Tatil. La tatil. Tabi bu bölge Yalova yani. Siz mesela İstanbul'da, Ankara'da, Antalya'da, Artvin'de falan, Van'da falan yaşıyorsanız %100 tatildir arkadaşlar. Doğuda yaşıyorsanız tatil değilse evet. Şunu açayım. Ben niye izi aldım ya? Çok sıkıcı olacak ses. Açayım da biraz. Tamam. Hoppa. Hiçbir şey yok. Aldım mı kitabı almışız. Bu niye böyle? Ya. Yine kim öldü ama? Yine kim öldü ama? Ala! Muhittin abi. Bak burada çok pis bug oluyor. Ya oğlum yılbaşı çok iyi olmuş lan abi. Appa!
Ümit nerede?
Oğlum son anda kaçtım ha. Arkadaşlar hemen şey alıp gideyim. Altıma sıçıyor şu anda. Granny yok mu acaba? Oğlum hayvan mısın ya? Altıma sıçtım. O mikrodalganın içine bakmaya altıma ediyorum şu an. Şimdi bak. Vilkran varmış. Tamam. Ya Daşa ne diyorsun ama?
Hadi bakayım attım. Bekleyin bir dakika. Arkadaşlar geldim. Oradan burst aldım. Şeyi açtım. Padlock'ı aldım. Şeyi açtım. Kapıyı. Oradan da şey verdi. Neydi? Adını unuttum. Cogwheel. Cogwheel verdi. Bu MAPK ne yapalım? Burası bir bak yok burada. Granny'yi mi öldürdünüz? Adamın dibisinin dibisisiniz. Helalsiniz lan. Oğlum kanalizasyonda bir de şey vardı ha. Kanalizasyon maviye bölünmüştü. Öyle bir şey gördüm. Aga be. Oğlum dedeyi koymamışlar lan. Sinir deli edici dedeyi koymamışlar. Bak şimdi. Oyunun yapımcısı, sana sesleniyorum. İzlemezsin de. Oğlum bak burada dedeyi koyacaktın. Burada delirmelik bir şey koyacaktın. Dedemizi unuttun ya. Allah seni al. Dur şimdi. Burada bug'lar olmuyor hocam. Çok sinir ediyor burası ya. Bug'lar olmuyor ya. Bug'ları kaldırmışlar. Birinin hala aynı ya. Ben şu kalk bir ikiymiş. Granny çıkarttık. Kanalizasyona gireceğim. Bunun içinde bir şey olmuyor genelde de. Bakıyorum ben. Bunu düşüremedim ben bunu. Bunları elleyemiyoruz. Ya Daş'a bak senin var ya. Mal Daş'a. Nereden kaçacağımızı daha karar vermedim. Vallahi kanalizasyonu açtılar. <laughs> Bakın dedim masmavi işte. Uy. Daş'a. Oha 4 kişi kaldık oğlum ya. 4 kişi kaldık ama. Oha oğlum çok iyi olmuş. 2 numara tamam. Ya burayı açmışlar. Allah. Ay şapka takmışlar. Ne yapıyor reis? Bayağıdır burada görüşmeyeli uzun zaman oldu. Arkadaşlar burada yarın okullar tatil. Bir yalan var. Buraya tatil mi bilmiyorum. Buraya dönersen. Oğlum bak çıkmayın ya. Vallahi öldüreceğim onu.
Gel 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 gel. Tamam oğlum. Tamam. Niye gelmiyorsun? Tamam. Oğlum gel artık. Çok büyük bir risk, çok büyük bir risk, çok büyük bir risk, çok büyük bir risk. Altına sıçrası geldi. Hocam 3 kişi kaldı bak. Kaçtı lan? 2'ydi tamam. Öbür mallar yok, boş ver onları. Bana ne vallahi, ben tek başıma oynarım, bitiririm. Tek adamız çünkü. Arkamızdan vuranlar. Burada. Bana ne, çıkın, ben tek oynarım. Oğlum bugün de Five Nights at Freddy's oynayayım dedim. Çok büyük pişman oldum ya. Bakın izliyorum, tamam mı? Film güzeldi, sardı da. Bir tane sahne var, tekrar tekrar izliyorum. Şey gidip gidip duruyor. Oy, ses farklılığı da var hocam. Lan iki kişi kaldı. Kaç kişi vardı? Bir ben tek kaldım galiba. Türkçe konuşmuyormuş, Türkçe konuşuyor. Silah şey nerede? Silah, silah. Şuraya bakayım. Burada bir bok yok. Nerede döşemişler ya. Bir bok bulamamışlar ya. Allah. Oy! Animasyonu kes. Şu ilk ver takayım. Hocam galiba bu kadar animasyon. Daha üst kata bakmadık. Üst kata da bakayım. Bitirmemize gerek yok hocam. İnceleme videosu sadece.
Gidiyorum askeri. Karbakları niye burada bilmiyorum. Gidiyorum bir yerlere ama. Special. Oy! Altıma sıçtım. Hayır. Düşük pilimin ben. Oğlum git. Hadi bakayım. Bakalım.
Do you want to play hide and seek?
Her yer aynı, yemin ediyorum ya. Çıksın başka ne olacak? Buraya bir bok koymamışlar ya. İyi bok yedim ama. Tuvalet içerisinde bir şey yok. Burası gitti. Burası da hediye paketi. Bitti yani. Başka neyi kontrol edebilirim ki? Bitti, her şeyi ettik yani kontrol. Yakalama şeyi güzel. Oğlum ne ara düştü? Bitti galiba ya. Her şeyi kontrol ettik. Kanalizasyonu atlayalım ve videoyu bitirelim. Her yere baktık çünkü. Kaçmamıza gerek yok. Güncelleme videosu da. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Eğer şeydiyse Granny Multiplayer'ın daha fazla ve bazı arkadaşlarımla, kardeşlerimle, kuzenimle, ablamla, abimle falan gelmişsiniz, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Güncelleme çok iyi olmuş. Takip.